E, ne? O ben olamam diyorduk en son, evet. Kim yazmış acaba bu şarkıyı? O kadar güzel bir şarkı.
Ya baba başladı yine.
<laughs> Ya bu kadar güzel şarkılar bence olmalılar. Sen ne düşünüyorsun sevgili Resul?
Ben sevmesem ısrar etmezdim ya.
Ah ah ah.
Ah ah.
Bazı anlar oluyor ki işte böyle şarkılara dalıp gidiyoruz ama böyle içimizdeki yüzde şarkı şey yaptı.
Kesinlikle.
Neyse, devam ediyoruz.
<laughs> İç, içimizdeki dedi gitti ya.
Evet Resul'cüğüm, sevgili Resul'üm, bu yıldızların yıldızlara bakıp seyretmek, işte kendimizi içimize bir göz atmak nasıl hissettirir?
Çok güzel hissettirir.
Toparladım bütün kırgınlıklarımı, yeniden saydım beni üzdüğün zamanları. Yokluğunda çok düşündüm gelirsen ne yaparım diye o bile.
Ne oldu yine ya?
Ne anlatıyor yazmış. Neyse. Yokluğunda. Abi odaklanamıyorum ya. Şu yorumlara bakın.
<laughs>
Şu yorumlardan yine.
Ne anlatıyor?
<laughs> O kadar şaşırmış, şaşırmış galiba. <laughs> Ne anlatıyor ya?
<laughs>
Neyse. Evet. Öğrencilerim, devam ediyorum. <laughs> Ay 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 ay.
Devam et.
Yokluğun gelirsen ne yaparım diye o bile beni bu kadar üzmeye yetmedi. Ne olur tekrar yorma kendini. Uğradım ihanete, gücüm yetmedi, yaranamadım. Sevdiremedim kendimi, aklım ermedi. İstedim de vermedi. <laughs> Ya öyle bakma ya.
Ne, ne dinliyor?
Öyle bakma.
<laughs> Ne, nasıl bakıyor?
Böyle tam gülecekmiş gibi bakıyorsun ya. Ya bir şarkıyı tamamlayamayacak mıyız burada öğrencilerim?
Tamam. <laughs> Ruhsuz diyorlar sonra. Bak tamam böyle duruyorum.
Ya bak.
Şimdi bak şimdi bir okuldayız.
Ruhsuz oluyor.
Okulda şey dersindeyiz. Osmanlı Türkçesi bak birinci sınıf Marmara'dayım. Bir tane hoca var böyle çatlak ama cadaloz bir hoca. Şey geldi, dal harfini yaz dedi. Osmanlıca hani Arap harf, harfleri ya, dal harfini yaz dedi. Bir çocuk da gitti böyle dala benzeyen dala benzeyen bir şey yaptı. Zel mi? Onu yaptı galiba. Onu yaptı yaptı böyle.
Hı hı.
Kadın dedi ki aman Allah'ım dedi, bu bir felaket dedi. <laughs> Sonra şu an o aklıma geldi arkadaşlar. Buradan o Burak Burak'a da çok selamlar. Belki izliyordur yayını. Özgür. Marmara'dan arkadaşlarıma selamlar. Ah, eski okulum. Nerede kalmıştık? Yokluğunda çok üşüdüm ama sınırım yine ateşin bile beni eritmeye yetmedi. Ya erik dalı yazıp duruyor şuraya. Ya, engelleyeceğim seni ya. Allah'ım yarabbim.
Görmeyeyim diyorum ama var ya.
Ya görmeyeyim görmeyeyim diyorum. Erik dalı söyle, erik dalı söyle. elli defa aynı yorum gördüm abi. Yeter artık ya. Ya burada bir moda girmeye çalışıyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim. Sinirlerim bozuldu. Erik dalı söyle, erik dalı söyle diyor ya. Abi erik dalı mı burası yani? Burası erik dalı söylenecek bir yer. Ya nereye gitti yayın ya? Ben hiç böyle hesap şey yapmamıştım yani. Tahmin etmemiştim yani. Reza.
Reso. Ne yapacağız Reso?
Of.
Oğlum, buramda bir şey atıyor benim ya. Neyse. Şarkı
Kalbin atıyordur. Kalbin benim için atıyor değil mi?
tabii ki kesinlikle.
Neyse. Yokluğunda çok üşüdüm. <laughs> Ama sınırım yine ateşin bile beni eritmeye yetmedi. Ne olur tekrar yorma kendini. Uğradım ihanete, gücüm <laughs> yetmedi. Ya adam diyor YouTube'dan dinlemeye gidiyorum diyor.
<laughs> Ya oğlum şarkı
Abi bu yarımda ben kapatayım en sonunda.
şarkı on dakika sürdü ya. Hala nakarta gelemedik on dakikadır.
Adam bak şunu yazmış. Of Akif Alkan senin yüzünden moda giremiyorum. Ben gidiyorum YouTube'dan dinlemeye demiş. <laughs> Of yanaklarım ağrıdı.
Kanka ne bu ne ya? Nasıl yok bunda?
Ay. Ay hiç böyle insanlar değiliz aslında. Çok efendi adamlardık. Yani niye böyle oldu?
<laughs>
Saat kaç oldu Resom? Saat kaç?
Kaan sa- bit- söyle de bitirek artık, seni bekliyorum <laughs> hala. Hala bitireceğim. on dakika oldu.
Ay. Ya bu bu yayın olmadı ama bunu ben bunu kaydedemem ki. Nasıl kaydedeyim?
Kaydetme zaten. Posta olarak açacak.
İşte post yani.
Yani şu an değil. Başka zaman bir daha açarsak onu, onu kaydederiz. Bu çok büyük.
Bunu kaydet kaydedelim mi? Ne yapalım?
Kaybettim bu sefer.
Efendim?
Şarkı olmadı ki ya.
Tamam. Artık olamam senle, bir kez daha olamam, yetti, yanında da kalamam, aşığın olamaz benim başka bedenleri, koklarsın yerime şimdi, çok ağır bulursun ya, sana verdim bu de- Of olamam senle, kez daha olamam, yetti, yanında da kalamam, aşığın olamaz benim başka bedenlerde.
Olamam senle.
Nasıl yapıyordum orayı?
Bedenlerde.
Bulursun yerimi. Hayır, orada bir şey var, neyse. Çok zarar kes. Kendi şarkımı unuttum. Bir daha mı yapayım? <laughs>
Gayet şarkıdan hiçbir şey anlamadım ya. Yani şarkıyla alakalı hiçbir yok bir şey yok.
Abi ya şarkı duygusal, biz gülüyoruz. Ben ne bileyim. Olmuyor.
<laughs> Çöktük abi, tuvalete gidip gelsen bekler misin?
Ya abi adamlar da sanacak hani bir şey mi şey yapıyorlar, kullanıyorlar bilmem ne. Resul yapınca olmuyor. Ee,
Tabii ben vokal değilim ya arkadaşlar.
Resul bizim menajerimiz.
Konser istersiniz.
Şarkı bizim. Şarkı sizin mi? Evet bizim arkadaşlar. Nasıl? Bir dakika onu aklıma getireceğim ya. Artık olamam senle, bir kez daha olamam, yetti, yanında da kalamam, aşığın olamaz senin başka bedenlerde, bulursun yerime şimdi, çok zarar verdin bu kez, yok aşk bitti. Aa, şimdi hatırladım bak, gördün mü?
Kafa sallamıştım.
Evet, öğrencilerim. Alo, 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 sesim geliyor mu? <laughs> Evet, çok güzel bir yayındı. Herkese teşekkürler. Ya ama bu olmadı yani, bir daha yapmamız gerekir sanırım. Telafi yayını.
Evet.
Ya ben gidiyorum ya, YouTube'dan dinleyeceğim ya. Bu ne ya?
<laughs>
<laughs> Ay ay. Evet. Şimdi ne yapalım? Abi de ben senden yanlış söyleyeyim.
Olur.
Hoşça kal arkadaşlar. Teletabilerin veda zamanı artık.